Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen reyting rekortmeni dizisi Yalı Çapkını'ndan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes büyük bir sabırsızlıkla dizimizin yeni bölümünü beklerken ben de yepyeni kamera arkası paylaşımlarla sizleri sevindirmeye devam ediyorum. Oyuncularımızın günlük Instagram paylaşımları da videomuzda bulunmaktadır. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bunun için kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.